Sen kimsin peki? İsmini bahşet de tanışalım.
Emin ol benimle tanışmak istemezsin. Bir daha buraya gelme, tanışmayalım da. Yürü. Şşş.
Alo.
Hadi.
Alo. Çek elini bak. Alo. Çeksene elini birader. Alo. Çek. Çek elini çek. Elini çek. Bak. Bayan var diye gidiyorum ha. Seninle sonra tanışacağız. Gülayşe. Görüşürüz.
Lan bin şu arabaya. Bin lan bin. Gülayşe. Kim bu adam?
Sana ne? Ne yapacaksın? Onunla mı tehdit edeceksin? Ne yapacaksın?
Gülayşe. Abini tehdit ettik diye delilendin, anladık. Ama sonra konuşuruz onu. Bu herif ne istiyor, niye gelmiş?
Konuşacak bir şey yok. Yeter ya. Bıktım hepinizden. Hepinizden bıktım. Tehditlerinizden bıktım. Rahat bırakın ateş kuşlarını artık, yeter. Yeter.